Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu tarafından Çini ve Seramik Şenliği düzenlendi. Etkinlik kapsamında gerçekleşen panel iki oturum şeklinde yapıldı. Panelin ilk oturumunda Çini sanatının duayenlerinden Mehmet Koçer, Mehmet Gürsoy, İsmail Yiğit, Sabit Acar tebliğlerini sundu. Çini sanatçıları Çin'in sanat boyutuna değinerek konu hakkında da bilgiler verdi. Panelin ikinci oturumunda yardımcı doçent doktor Vedat Kaçar, Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Mutlu Başkaya, International Maskabal Sempozyum öğretim görevlisi Kim Yang Moon, seramik sanatı ile ilgili tebliğlerini sundu. Etkinlik daha sonra atölye çalışmalarıyla sürdü. Atölye çalışmalarında öğretim görevlisi Mutlu Başkaya, seramik şekillendirme teknikleri, öğretim görevlisi Kim Yang Moon, çamur torna, öğretim görevlisi Vefa İrdel, sagar fırını, obvara, pişirim, rakku tekniği, Ömer Numan Özyaman, Çini dekor, İsmail Yiğit, Çini uygulama teknikleri gerçekleştirdi.
Şunun içinden.
Bir dakika ama.
Balçık mı? Şey olmaz değil mi?
O balçık yetmeyebilir.
Kurumaz değil mi?
Biraz arttırabilirseniz balçığı başka bir yerde.
Buradaki etkinlikteki en önemli nokta Türkiye'deki ve dünyadaki farklı ustaları, farklı akademisyenleri burada öğrencilerimizle buluşturmak. Bu anlamda bu etkinliği biz çok önemsiyoruz ve bunu geleneksel hale getirmeyi planlıyoruz. İnşallah bu ilki olacak, geleneksel etkinliğimizin ilki olacak. Bundan sonraki süreçte de tekrar çini ve seramikle ilgili çalışmalara hocalarımızla birlikte, öğrencilerimizle birlikte durmadan devam edeceğiz.